Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı İstanbul'un kalbi sayılan Topkapı semtinde yapıyoruz. Vatandaşlarımıza Türkiye'de yaşamaktan memnun musunuz değil misiniz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz size hiçbir külfeti yok. Lütfen abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olduktan sonra bildirim zilinizi açıp videomuzu beğenirseniz memnun oluruz. Yorumlarınızı da bekliyoruz. İyi seyirler. Türkiye'de yaşamaktan memnun musunuz?
Hayır, hiç memnun değilim.
İmkan olsa gidersiniz.
Tabii ki, tabii ki.
Memnunum tabii.
Memnunum tabii. Niye memnun olmayayım?
Değiliz tabii ki.
Değiliz.
Yok yok.
Değiliz.
Ben Türkiye'yi çok sevdiğim için memnun olmasam bile hayır demeyeceğim. Çünkü memleketimi seviyorum.
Memnun olun, yaşayacağım.
Yaşamaya çalışıyorum.
Türkiye'de yaşamaktan memnun.
Vatanım benim, memnunum. Baştakilerden memnun değilim.
Ülkemizde yaşamaktan memnunuz ama siyasetten memnun değiliz.
Abi şöyle ekonomik olarak hani çok memnun olduğum olarak söylemez ama yani neticede bu topraklarda doğmuşuz, büyümüşüz abi. Hani neticede Aynen abi, hani neticede burası için hani biz mücadele edeceğiz.
Memnun değilsin.
Bizden 100 yıl önce birileri mücadele etmiş burası ayakta kalsın diye. Mecbur ayakta mücadele edeceğiz abi. Yine bugünleri de inşallah bir gün atlatacağız diye umut ediyorum.
Memnun değiliz abi.
Çok memnunum. Şu durumda değilim.
Şu durumda değiliz. Ülke
Buraya kabul edilen Suriyeli yabancılardan, göçmenlerden daha aşağı bir duruma geldik.
Değilim şu an için.
Değiliz.
Memnunsan ben de memnun. Nerede memnun
Her şey güzel olacak. Ama soruları ben soruyorum.
Her şey güzel olacak. Ateş.
Ben değilim ben. Yurt dışına gitmeyi düşünüyorum hatta.
Gidersiniz.
Evet, gitmek istiyorum.
Değiliz.
Değiliz.
Ya memnunum ben çünkü bu atalarımız burada şehit vermiş, kanla sulanmış. Niye memnun olmayayım ki?
Şu son 2 yıldır hiç memnun değilim.
Son 2 yıldır.
Memnunum tabii ki, herkes memleketinde mi?
Memnun musunuz?
Ben kendim köy muhtarıyım.
Bir genç olarak Türkiye'de yaşamaktan memnun muyuz değil miyiz?
Değilim maalesef.
Değiliz. İkametimiz neresi efendim? Nerede oturuyoruz?
Beyoğlu.
Beyoğlu. Türkiye'de yaşamaktan memnun musunuz değil misiniz efendim?
Vallahi gidecek bizim başka bir yerimiz olmadığı için mecburen memnunuz. Yoksa mecburiyetten memnunuz.
Eğer aşı gelirse, sağlığımıza kavuşursak tabii ki memnunuz. Ama biz şu an maalesef Avrupa'ya özeniyoruz. Çünkü aşı orada var, çocuklar orada hayatta kalabiliyor.
Avrupa'da mı Amerika'da mı? Siz nereye götüreceksiniz mesela?
Bizim fiyat aldığımız en uygun fiyat Dubai Hastanesi. En uygun dediğime bakmayın, o da 27 trilyon. Yani 27 trilyonluk bir fiyattan bahsediyoruz. 1.8 milyon, o da 27 trilyon en uygun fiyatı bize veren hastane. Düşünün, bu şu an çocuğumun boğazı delik olmadığı için böyle. Allah korusun ki bu aşamalar olacak. Çocuğun boğazı delinirse bu olacak 30 trilyon, 32 trilyon.
Daha pahalı oluyor.
Daha pahalı oluyor.
Vallahi vatan toprağı, vatan bizim. Yani toprağımızdan, vatanımızdan memnunuz. Ama fırsat bulsam yurt dışına giderim. Neden diyeceksiniz? Bugün mesela işte yani siyasi muktedirlerden Siyasi muktedirlerden yola çıkarsak adamlar seçim meydanlarında bir lokma bir hırkayı anlatarak şu an mesela saraydaki verilen iftarlarla buradaki garibanın yediği bir mi?
Abi siz de gelin.
Değil.
Uçaklara sanatçılar götürmeleri falan.
Yani dolayısıyla onun için fırsat bulsam giderim yurt dışına.
Efendim bugün gazetemizin manşeti şu: Hazreti Ömer diyor ki idareciler halktan daha lüks yaşıyorlarsa zalimdir.
Doğrudur. Doğrudur Hazreti Ömer. Evet doğrudur. Dolayısıyla yani ben bu siyasi iktidarın hiçbirisine güvenmiyorum.
Değilim.
Değilsiniz.
Yok.
Değilsiniz ülkede şu an.
Ben memnunum şahsen.
Memnunum.
Memnunsunuz.
Çok memnunuz.
Çok memnunsunuz.
Memnunum.
Memnunsunuz.
Ben Türkiye'de yaşamaktan çok memnunum. Neden? Çünkü Azerbaycan'da da yaşadım, Türkiye'de de, Rusya'da da. İnanın ki Türkiye'nin taşı da toprağı da verimlidir. Evet ama Türkiye'de yaşayan çok Türk kimliği altında Türkiye'nin düşmanları var. Ne olduğu belli olmayan. Türkiye'nin bakın içinde çok düşman var. Ama Erdoğan hangisinden baş etsin? Dışlan mı, içinden mi? Ben Erdoğan'ı dünyada 4 tane benim için güçlü lider olmuş. Lenin, Atatürk, Fidel Castro, sosyalizmi her zaman şey. Şu anda Erdoğan ve İlham Əliyev.
Yaşayanlarda Erdoğan ve Aliyev en güçlü.
Benim yaşayanlardan şu an ikisini ben güçlü. O birisi o Amerikan ki zaten o ne
Peki Türkiye'de yaşayan bazıları diyor ki hayat çok pahalı oldu. Biz geçinemiyoruz. Erdoğan artık yapamıyor. Erdoğan kaybetsin bıraksın diyorlar. Bunlara ne dersiniz?
Ben bunlara onu derim ki o insanlar gözlerini açsın bir baksın. Şu an pandemiden dolayı dünyanın her yerinde bu kriz var. Her yerinde pahalılık var. Rusya'da da var, Amerika'da daha kötü. Ama şu an biz hepimiz sabredip ona Erdoğan'ı tutmalıyız. Çünkü onun yerine gelecek güçlü bir siyasi yok.
Siz maaşınızı döviz mi alıyorsun, Türk lirası mı alıyorsunuz?
Hayır, ben Türk lirası alıyorum ya. Niye döviz alıyorum? Hayır, Türk lirası. Türkiye'de kimse aç kalmaz.
Erdoğan şu an karşında olsa ne sorardın?
Valla Erdoğan karşımda olsaydı ben ona hiçbir şey sormazdım. Neden sormazdım? Çünkü o her şeyi yapıyor. Bazı insanlar liderler. Olmadı o der gelen gideni aratır ya. Bir zaman Erdoğan'ı bir kahraman olduğunu hissedecek o bazı kişiler.
Değilim şu anda. Sıkıntılı tabii kardeşim. Kiralar arttı. Gençlerimiz işsiz. Bu verilen paralarla bak insanlara, gençlere iş olanakları yaratır. Bu memlekette bak bir tek yani bizim durumumuz iyiydi ki niye Araplar kendi bu Suriyelilere yardım etmiyor? O kadar zenginler, petrolleri var, şeyleri var.
Niye bir tanesini almıyor kardeşim ya?
5 milyon bize geldi.
Yani yazık günah değil mi? Tayyip Erdoğan 89'da Bulgaristan'dan gelen göçmenlere Özal'a kızıyor. Niye getiriyorsun bunları? Benim Ahmet'im Mehmet'im işsiz.
Orada haklarını koruyor.
Ha, yani kardeşim bak biz insanları insanlığımızı yaptık.
Evet. Orada haklarını koruyor diyordu.
Bu misafirlik bu kadardır artık.
12 yeter artık.
Bakın bu benim Kurtuluş Savaşı'nda atalarım, dedelerim Çanakkale'de 15 yaşında şehit olmuş.
Efendim yalnız Çanakkale'de Suriyeliler de var. Çanakkale demeyin. Kurtuluş Savaşı'nı diyebilirsiniz.
Ya hemşerim.
Ben gittim oraya, onlar diyor Şam'da kimin oğlu kim?
Peki bizi arkadan vurduklarını biliyor musunuz?
Evet, Şerif Hüseyin'e de var.
Heh, bakın Suudi Arabistan, biz Zeytin Dalı operasyonu düzenliyoruz. Yani orada terörü temizlemek için, anlatabiliyor muyum yani?
Memnunum.
Memnunuz.
Memnunsunuz.
Türkiye'de 20 yılda kaybettiklerimi düşünüyorum. Kazanç yok, kaybettiklerim çok.
20 yılda. Tamam.
Memnun değilim.
Değilsiniz.
Ülke güzel, seviyoruz ama zor, biliyorsunuz zorluklar var. Sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Şimdi mesela size bir anımdan bahsedeyim. Fotoğrafçıdan geliyorum. Ehliyet için fotoğraf vereceğim. 50 lira dedi. 100 lira verdim, bozuk verir misin diyor. Yani 50 lira bozuk para olmuş artık. 50 liradan aşağıya paraya hiçbir şey gelmiyor. Mesela 20 liraya bir insan karnını doyurabilirdi. Şimdi yarım kilo biber gelmiyor yani. Pahalılık zor geçim.
25 lira olmuş. Tavuk döneri bile 25 lira artık.
Buyurun, biliyorsunuz işte.
Yenilebilir bir şey.
Ben Türkiye'de yaşamaktan memnunum. Şu anlamda memnunum. Yani sonuç olarak burası bir Türk yurdu. Yani bunu söylerken bile duygulanıyorum.
Ama iktidardan memnun değilim diyorsun.
Ya şimdi hükümetler gelip geçici. Yani bugün AK Parti hükümeti var. Yarın İYİ Parti hükümeti olacak. Eminiz buna.
Devlet baki, hükümet geçer.
Şimdi devlet baki, ebed müddet. Yani ben şuna da katılmıyorum. Buradan da izleyicilere şunu söyleyeyim. Gençlerimiz diyorlar ki gideceğiz.
Evet.
Neden gidiyorsun? Memnun değilim gidiyorsun. Memnun değilim gidiyorum dediğin zaman zaten o ortamı sen memnun olmadıklarına bırakıyorsun.
Mücadele ediyorsunuz.
Mücadele edeceksin abi yani. Ben şimdi gece gündüz çalışıyorum, geliyorum bakın siyaset yapıyorum.
Şu an siz de gidip bir yerde oturabilirdiniz. İşi bırak buraya geliyorsunuz.
Yani ben gider gece vardiyasına çıkmışım, gider evimde uyurum ben yani. Gece bir daha işe gideceğim ben. Niye? Bir şeyler için çabalıyorum, emek veriyorum.
Ülke sevdanız olmasa.
Ya sizler de yapın. Yani bırakıp gitmek en kolayı. Hadi bırakıyorum gidiyorum. Hayır, kalın, savaşın, mücadele verin. Bu ülkeye hep birlikte. Bakın Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerçekten çok zengin bir ülke. Bakın gerçekten bu kadar badireye rağmen ülkede satılmadık hiçbir şey kalmamış. Ülkede hukukun canına okunmuş, eğitim bitmiş, sağlık sistemi gerçekten çökmüş. Hani SGK şöyle battı mattı diyorlardı. SGK bugünkü
Şu an ölmüşüz ağlayanınız mı yok sağlıkla ilgili? Ölmüşüz ağlayanımız yok değil mi?
ya ölmüş ağlayan, öldüğümüzün farkında olmayanlar var. Keşke öldüğümüzü fark etseler de ağlayan olmasın.
Abi Türkiye'den yaşamaktan memnun değiliz. Yani bir öğrenci olarak söylüyorum, memnun değiliz. Nedenini söyleyecek olursanız yani ben şu an hemşirelik 2. sınıf öğrencisiyim. 2 yıldır Burs başvurusunda falan bulunuyorum. Burs başvurusu falan olmuyor. 2 yıldır yurt başvurusunda Durumumuz keşke iyi olsaydı.
Durumunuz iyi.
Ben <coughs> özel üniversitede burslu okuyorum. Çalışıp ücretimi ödüyorum.
Hem çalışmak hem okumak.
Aynen. Yurt çıkmadı. Daha 2 yıldır yurt 2 ay önce çıktı.
4 yıllık mı okuyorsun?
Aynen, 4 yıllık okuyorum. Çıkan yurt da yaklaşık 2 saatlik mesafe uzaklığında.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi, hemen tıkla.